Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar açık ve net söylüyorum. Hedefiniz gerçekten matematikten TYT'den artı 35 net, AYT'den artı 40 net ise videoyu izlemeye devam edin. Açık ve net söylüyorum. Eğer hedefiniz matematikten 5 net 10 netse başka videolarda sizlerle buluşuruz. Çünkü bu video tamamen hedefi yüksek olanlar, bu şekilde çalışmak isteyenlere özel olarak anlatacağım. Eğer izlemek isteyenler varsa da tabii ki izleyebilirsiniz ama çünkü gençler bakın ben bu sene sizlere müthiş bir çalışma hazırlıyorum. Açık ve net söyleyeyim. Bak tabletimi aldım. Müthiş notlar hazırlıyorum. Müthiş notlar ayarlıyorum. Bütün sorular çözeceğiz. Ve sınavda hedefiniz bu olmasını istiyorum. Çünkü ben bunları yaptık mı? Evet yapıyoruz gençler. Benim eski videolarıma bakarsanız, yani bundan önceki videolarıma bakarsanız zaten göreceksinizdir. Benim farkım ne hocam? Evet. Yani bir sürü YouTube'da kanal var. Hepsini izleyebilirsiniz gençler. Hiç hiç önemli değil. Bütün hocalarınız sizlere bir şeyler öğretmek için uğraşıyor. Ama yani anlatma şekli olsun, uslubu olsun, tarzı olsun. Bunun kararını da sizler vereceksinizdir. Ben 1,5 yıllık kanalım. 1,5 yılda 55 bine yakın abonem oldu şu an için gençler. Hepinizden tek tek Allah razı olsun diliyorum. Ve şu an belki beni izleyenlerinizin çoğu beni tanımıyordur. Benim fulleten seri videolarım var. Bak videonun zaten açıklama kısmında zaten bunu göreceksiniz. Bakın fulleten seri. Benim fulleten seri videom var. Biz burada ne yaptık biliyor musunuz gençler? Trigonometriden 100 tane soru. Limitten 60'a yakın soru. 53 tane soru. İntegralden 100 tane. Türevden 100 tane. Logaritmadan 60 tane. Dizilerden 80 tane. Polinomlardan 80 tane. Parabol, permütasyon, kombinasyon, olasılık hepsinden bütün soru tarzlarını çözdük. Hepsinin bütün konu anlatımlarını yaptık. Zaten fulleten serisini izleyenlerin hepsi gençler sınavda zaten şu netleri zaten görecek. Ha açık söyleyeyim. TYT'de 30 net üstünü görebilir ama AYT'de muhtemelen 35 net üstünü rahat bir şekilde görecektir. Gençler videolar orada. Çözdüğüm sorular orada. Sınavda çıkan sorular göreceksiniz zaten. Açın, bakın, görün. Ben size o kadar söyleyeyim gençler. Ben sizleri sınava hazırlıyorum. Ben sizleri ÖSYM'nin yaptığı sınava hazırlıyorum. ÖSYM'nin yaptığı sınav ne gençler? MEB yapıyor. Ya ösym yapıyor. Bizim yanlış anlamayın. Şu yayınların sınavı, bu yayınların sınavı benim, evet onlara gireceğiz. Onlara neden öğreniyoruz biliyor musunuz gençler? Bakın şu an sene başında olduğunuz için ya da bu videoyu yani yeni izlediğiniz için gençler, o videoları bizim izleme sebebimiz size biz neden farklı farklı kaynaklardan çözün dememizi bir anlatayım ben sizlere. Şimdi dostlar bakın benim matematiğe karşı bir bakış açım var. Ya da şöyle söyleyeyim, hani şu bir kalem düşünün gençler. Bir kalem düşünün. Eline bir kalem al. Sen kalemin mesela biriniz kalemin rengine bakar. Biriniz kalemin uzunluğuna bakar. Biriniz kalemin üzerindeki desene bakar. Değil mi? Hepimiz olaylara farklı bakarız. Aynı bu tarzda böyledir gençler. Bütün kitapların da bakış açısı farklıdır. Sen ne kadar çok Bakış açısı bakarsan işte şurayı göz gibi düşün gençler. Bakış açın o kadar genişleyecektir. Her bir kaynak 60 derece baktığını düşün. Tamam mı gençler? Her bir kaynak o dersi 60 derece baktığını düşün. Sen o kaynağa 180 derece bakmak istiyorsan, yani tamamını görmek istiyorsan en az bir dersten 3 tane kaynak bitirmelisin. En az 3 tane. Hedefin yüksektir, zamanın vardır, 4. kaynağı çözebilirsin. En son bizim hedefimiz ne gençler? En sonda bizim çıkmış sorular. Şu an dediğimde şu gençler, hani Mayıs ayından önce bu videoyu izliyorsanız, hatta Nisan ayından önce diyeyim gençler. Nisan 15'te ortada buluşalım. Nisan 15 ayından önce bu videoyu izliyorsanız çıkmış sorulardan olabildiğince uzak durmanızı istiyorum. Bakın çıkmış sorular kimin sınavı? ÖSYM'nin sınavı. Biz kimin sınavına gireceğiz? ÖSYM'nin sınavına gireceğiz. İşte biz bundan dolayı çıkmış soruları en son çözmemiz bizim için daha doğru olacaktır. Çünkü biz ÖSYM'nin tarzına alışırsak sınavda daha rahat yaparız. Sen sallıyorum X yayından sınavına alışırsan onun gibi bakarsın. Y yayından sınavına bakarsan onun gibi bakarsın. Bizim derdimiz o değil gençler. Bizim derdimiz senin sınavda olabildiğince yüksek net yapman. Onun için de ne yapacağız gençler? ÖSYM'nin sınavını en son çözmemiz gerekiyor. Hani bunun mantığı budur. Yani bunu benim sana anlatacağım en somut şekilde mantığı budur dostlarım. Bunu böyle anlayacaksınız. Şimdi peki ne yapacağız gençler? TYT'de ve AYT'de olabildiğince fazla soru çözeceksiniz. Bakın AYT konu anlatımı TYT konu anlatımı göre daha kısadır. AYT biraz daha bilgi içerir ama sorular nettir. Seni fazla düşündürmez. Formülü biliyorsundur, soruyu çözüyorsundur. Formülü biliyorsundur, soruyu çözüyorsundur. AYT'de başarılı olmak istiyorsanız verilen bütün formül kurallara bakmanızı istiyorum. Yani bilmenizi istiyorum aslında. Onları ilk başta bir kağıda yazın. Soru çözerken o kağıda bakıp formüllere bakabilirsiniz. Ezberlemeyin hemen. Zamanla zaten baka baka bir süre sonra zaten bakmamaya başlayacaksınızdır. Bu bütün dersler için geçerli. Fizikteki formüller için de geçerli. İşte biyolojideki ezber yaptığınız yerler için de geçerli. Hepsi için geçerli. Eğer bir şey öğrenmek istiyorsanız gençler öncelikle onu çok fazla kullanmanız gerekiyor. İşte kullanmanız için de gençler onunla olabildiğince zaman geçirmeniz gerekiyor. İşte zaman geçirmek de nedir gençler? Olabildiğince fazla soru çözeceksiniz. Olabildiğince o formülleri fazla kullandıkça da aklınızda kalacaktır. Hani ezber yapmayın. Bütününü ezberleyip de 3 gün sonra gençler inanın bunun yarısını unutursunuz. Bu bilimsel bir gerçek. Hani bunu ben demiyorum yani. Bunu bilim adamları söylüyor. Biz bunu istemiyoruz işte gençler. Özellikle matematikte ben bunu istemiyorum. Bu çalışma tarzından ben memnun, hoşnut değilim.
Tyt kısmına gelince dostlarım, TYT'de olabildiğince farklı farklı kaynak çözün. AYT'den 3 tane kaynak, adam akıllı kaynak çözerseniz yeterli olur ama TYT'den en az gençler 4 ya da 5 kaynak çözmeniz gerekiyor. Benden size demesi. Zamanınız var mı? Zamanınız var. Çözebilir misiniz? Çözebilirsiniz. Ama kaynak çözmek için de kaynak çözülmez. Kaynağı olabildiğince anlayarak çözmeniz gerekiyor. Yani olabildiğince nitelikli soru çözmeniz gerekiyor. Niceliksel, yani sayısı önemli mi? Önemli ama bizim ilk başta baktığımız nokta soruları olabildiğince niteliksel çözmen. Yani anlayarak çözmen. O soruyla başka bir yerde karşılaştığın zaman artık o soruda sıkıntı yaşamamanı istiyoruz. Tamam mı gençler? Evet, unutabilir misin? Unutabilirsin. Çözdüğün soruların en az %90'ını hatırlamanı istiyoruz. Tamam mı gençler? Bundan dolayı da olabildiğince soruları anlayarak çözün. Zamanınız çok. Zamanınız çok. Bak bunu açık açık söylüyorum. Sakın acele etmeyin. Bir tane test soruyu 2 dakikada çözdüm. Ya çözebilirsin. Adam bana bunu diyor. Hocam diyor ben bir soru 2 dakikada çözdüm mü diyor, zaman kaybı diyor. Ya niye zaman kaybı? Sen önce 12 dakika çözersin. Bir dakika karşılaştığın zaman 1,5 dakikada çözersin. Bir dakika seferde 1 dakikada çözersin. Sen o soru tarzıyla ne kadar çok karşılaşırsan, işte ne kadar çok soru kitabı bitirirsen, işte o kadar zamanlaman azalacaktır. Bunların hepsi birbiriyle ilişkili dostlar. Hani bunların hiçbiri birbirinden bağımsız değil. Bu arada gençler hızlı okuma kursu gördüğünüz gibi 30 saniye bir paragraf çözebilirsiniz. www.çetinhocaakademi.com'a girip buradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Orada WhatsApp numaramız var gençler. Bunu da alırsanız da çok ama çok faydasını görürsünüz. Arkadaşlar bakın, hayal mi? Değil. Yani alacaksınız eğitimi, 40 gün 45 gün sonra farkı göreceksiniz zaten. Ve bu sınav sürecinde de bütün öğrencilerin bunu alması gerekiyor. Ben açık ve net söyleyeyim gençler. Aldıktan sonra zaten değişimi kendinizde göreceksinizdir. Ben bunu tamamen sizlere bırakıyorum. Bununla ilgili zaten video çektim. Nasıl olması gerektiğini, nasıl çalışması gerektiğini, ne kadar fayda göreceğinizi zaten anlattım. Oradan da videoyu izleyerek zaten bakabilirsiniz, anlayabilirsiniz. Şimdi gelelim konumuza gençler. Olay bundan ibaret. Peki hocam neye çalışalım? Şu an beni Haziran ayında izliyorsanız, yani bu videoyu attığım zaman beni izliyorsanız Eylül'e kadar 9. ve 10. sınıf bütün matematiği bitirin. Artı 11. sınıfın 1. ve 2. dönem matematiğini bitirirseniz süper olur. Bak 9 ve 10'un matematiğini bitireceksiniz Eylül'e kadar, hatta Eylül 15'te olabilir. Önemli değil gençler. Ama AYT'de bak bunu lütfen istiyorum gençler. 11. sınıfın matematiğiyle ilgili hiçbir şekilde sıkıntı eksik kalmasın. Çünkü AYT'nin temeli 11. sınıfın matematiği. 11. sınıfınız ne kadar sağlam olursa inanın hedefiniz de o kadar yüksek oluyor.
Her şey temeldir arkadaşlarım. AYT'de başarı yakalamak istiyorsan 11. sınıfın sağlam olması gerekiyor. TYT'de başarı sağlamak istiyorsan 9 ve 10 sınıfının sağlam olması gerekiyor. Ha, soru sayısına baktığın zaman, katsayılara baktığın zaman, soruların yüzdelik dağılımına baktığın zaman ya da AYT'nin sınav etkileme oranı %60 olduğundan dolayı da bizim için AYT çok ama çok önemli. Ben bu konuda gençler kendime hiçbir sıkıntı, kuşkum yok, sıkıntım yok. Zaten süreçte de göreceksiniz. Netlerinizin otomatikman arttığını göreceksinizdir. Zaten bu sene benim öğrencilerimle ilgili de ben video çalışması yapacağım. Süreçte nasıl çalıştıklarını, nelere dikkat ettiklerini de anlatacağım. Ve inanın gençler ve inanın müthiş başarı yakalayacaksınız. Müthiş başarı, hızlı bir şekilde netleriniz artacaktır. Ben sizlere konuları olabildiğince kolay, olabildiğince anlaşılır bir şekilde, sizlerin istediği şekilde bol konu anlatımı, bol soru çözümü, bol sınava yakın sorular olmak üzere her zaman videolar çekeceğim. Tabi bunun yanında da gençler moral motivasyon olarak da videolar çekeceğim gençler. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Bu konuda da elimden geldiğince her zaman ama her zaman yanınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın gençler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.